Şimdi şunu unutmayın. Sözümü kürsüde de ifade ettim. Biz bu toplumun ne bir karış toprağını, ne bir mülkünü, ne bir arabasını, ne de bu inancın kursağından ayırıp bize verdiği, bu kurumlara verdiği ne bir TL lokmasını kimseye vermeyiz, nasip de etmeyiz, merak etmeyin siz. Biz mücadele edeceğiz. Bize çoluk çocuk diyorlar ya, biz o çoluk çocukla iyi bir GYK yönetimi oluşturduk. Merak etmeyin, genel merkezde aklı başında yöneticiler var. Öyle paraya, pula, açlığa falan ihtiyacı olmayan insanlar var burada. Siz merak etmeyin bu konuda. Müsterih olun yani. Teşekkür ediyorum.
Sevgili canlar, şimdi 8. maddeye geçeceğiz. Yönetim, denetim, disiplin, asil ve yedeklerin ve genel merkez üst kurul delegelerin seçimi. Ama bundan önce şimdi dilek temennilerimiz var ama bu süreçle ilgili söz almak isteyen varsa 2-3 kişiye ben söz hakkı vermek istiyorum. O arada da sandık içeride yapacaklar. O isteyeceğim. Ama ilk önce bu süreçte içinde bazı canlarımızın kalan bir şeyler var. Ben söz almak istiyorum ama kısa olarak söylerseniz sevinirim.
Eyvallah canlar. Divan kurulumuzun bize bu konuşma hakkını verdiği için kendilerine ve tüm canlara öncelikle saygı, sevgi ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Değerli canlar, sizler az çok bizleri tanırsınız. Bizler bu derneğin ilk kuruluş gününden beri, kuruluş anından beri içinde olan bir kişiyiz. Ve öncelikle bu derneğin ilk kuruluş çalışmasını başlatan Haşim Beydilli'yi, Zekeriya Gökpınar'ı, Ali Daysan amcamızı, Mehmet Kayhan dedemizi, Haşim Beydilli amcamızı söylemiştik herhalde. Bu kişileri öncelikle saygıyla anıyoruz ve halen hayatta devam eden canlarımızdan Haydar Kaya şu anda Ankara'da, Hıdır Kandemir var canımız, o da köşeyi vahdette, Hasan Koçlar amcamız, o da rahatsız ve yine Mahmut Kamış amcamız da vardı, o da şu anda kendisi rahatsızlığından dolayı pek fazla öyle sağlığı yerinde değil, yani baygın bir vaziyette haberini alıyoruz.
Değerli canlar, bu derneği 1992 yılında kuruldu. 98, 95 yılında o zaman Ankara'daki genel merkezin açılması nedeniyle 95 yılında biz genel merkeze bağlandık. 98 yılında 29 Ekim'de bu derneğin temeli atıldı. İnşaatın temeli atıldı. Bu temelin atılmasında da en büyük desteği Hacı Veli Caddesi'nde olan Gaziantep'li, Pazarcıklı, Elbistanlı, Malatyalı, Antepli olan konfeksiyon esnafının sayesinde atıldı. Öncelikle o konfeksiyoncu esnafımıza da burada tekrar hepsine Hakka yürüyenler ruhları şad olsun. Ha bu arada da İsmail Eren amcamız vardı. O da Hakka yürüdü, İsmail Eren. O da bu derneğin inşaatı, özellikle inşaatın temel atma töreninde adam çok büyük özveri ile çalıştı. Evini, işini, gücünü bıraktı. İstanbullara gitti. Para toplamaya çalıştı. Yani çok büyük emeği vardı. O da Hakka yürüdü. Onları da saygıyla anıyoruz. Salman Çelik amcamız vardı. Derneğin düğün salonunun inşaatının başlatılması için o zaman 10 bin lira para verdi adam. 10 milyon para verdi. Yani bunlar çok büyük paralardı. Bu arada Mehmet Şakurlu amcamız var. Mustafa Nesadır amcamız var. Aramızdan ayrılıp Hakka yürüyen bu derneğin eski yöneticilerinden. Onlara da saygıyla anıyoruz. Daha önceden rahmetli Zekeriya Bey'in zamanında bizim danışma kurulumuz vardı. Önemli konularda danışma kurulunu toplardı. Danışma kurulu da eski yöneticilerden, dernekte emektar olanlardan, derneğe bağış yapanlardan, işte bizim yöresel muhtarlarımız, dedelerimiz, babalarımız, aşiretin ileri gelenler hepsi toplanırdı. İşte inşaatın temeli mi atılacak, temel atılacaksa karar verilirdi. Onların desteğiyle inşaatın temeli atılırdı. Bir yemekli gece mi yapılacak? Yine onlar toplanırdı. Onların sayesinde onların oy birliği alınaraktan önemli konulara girilirdi. Ama maalesef bizim bu arkadaşlarımız bu inşaatın temelinde yani bir milim dahi katkıları olmamasına rağmen maalesef üzülerek belirtiyorum. Biraz önce de başkanlarımız da belirtti. Kurmuş oldukları Fason Derneği'ne buranın temelini, tahsis belgesini devretmeye çalışmışlar. Geçmişte bu insanların bu kadar emekleri var, bu kadar özverileri var. Bunların bir çırpıda sırf atılması hangi yola, hangi erken, hangi vicdana sığar anlamakta zorluk çekiyoruz. Değerli canlar, tabii ki bizler mahkeme, şu anda mahkeme süreci var.
Mahkemeyi kazanıp veya kazanmamak var. Tabii ki seçim var, seçimi de kazanıp veya kazanmamak var. Yani genelde yıllardan beri değerli canlar, önemli olan mahkemeyi kazanıp veya kazanmamak değil. Önemli olan seçimleri kazanıp veya kazanmamak değil. Önemli olan bu kazanımlarla birlikte toplumun gönlünü de kazanmak. Eğer biz toplumun gönlünü de kazanabiliyorsaksa ne mutlu bize. Toplumun gönlünü kazanmadıktan sonra sadece seçimleri kazanaraktan topluma hizmet etmenin de hiçbir anlamının olmadığını düşünüyoruz. Ve bu arada geçmişten bugüne kadar özveriyle çalışan, özveriyle hizmet eden tüm canlarımızı, hakka yürüyenleri saygıyla anıyoruz. Geri kalan hakta yaşayan canlarımıza da sağlıklı, huzurlu, uzun ömürler diliyoruz. Ve yeni yetişecek, yeni seçilecek olan yönetim kurulu canlarımıza da tekrar başarılar diliyoruz. Dediğimiz gibi sadece önemli olan seçimi kazanmak değil, önemli olan seçimle beraber gönüllere de kazanmak. Hepinize saygılar sunuyorum. Aşk ola, var ola, iyi ola.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Başkanım siz buyurun.
Sevgili canlar, ben dedim, başkanlarım gerekenleri söyledi zaten. Ben kısa bir şey söylemek istiyorum. Yaklaşık 10 yıldan beri ben burada mücadele ediyorum. Yani 2009'da Köseler Derneği ile başlayan süreç, dernekçilikle başlayan süreç, ben buraya saygı duyuyordum zaten. Sürekli burayla bir şeyler yapmaya çalışıyordum. Yılmaz Demir, Hüseyin Karakaş, sonra Yılmaz Demir denen başkan olduğunda, sonra buradaki yanlışları fark edip, 2013-2014'te yanlışları fark edip, buradaki yanlışları dile getirip, burada mücadelede bulunduk ve ihraç edilmeye başladık. Üyeliklerimiz yapılmamaya başladı. Ve şu anki sistemde olduğu gibi algı, algı çok önemli. Algıyı çok güzel oynadılar. Sanki Cemevi ile Çepniler Derneği'nin, Yılmaz Demirdelen'le Zülfikar Aslan'ın kavgası varmış gibi lanse edildi. Algı politikası. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Hükümet de çok güzel yapıyor bunu. Algı. Algı çok önemli. Sevgili canlar, biz ne diyoruz ceme girdiğimiz zaman? Hepimiz canız, hepimiz kardeşiz diyoruz değil mi? Şunu bir kere üzerimizden atalım. Bu Çepnili, bu Kazlıklılı, bu Pazarcıklı, bu Balyanlı. Arkadaşlar bunlar yok. Hepimiz canız, hepimiz kardeşiz, hepimiz birlikteyiz. Biz ortak, her şeye ortağız. Aynı şeye gülüp aynı şeye ağlayan insanlarız. Burada bu ilk bir başlangıç.
Çok güzel şeyler yapılacağına ben inanıyorum. Hasan Çolak ve yönetiminin çok iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Hep yanlarında olacağımıza zaten olduk. Söz de veriyoruz. Burada Alevi toplumunun güzellikleri için çabalayacağız. Ya bir sürü sorun var. Ülkedeki sorunlar var. Yani sadece buradaki yönetimi değiştirmekle bitmiyor. Bu bir görevin başlangıcı, güzelliklerin başlangıcı, birliklerin, dayanışmanın başlangıcı olmalı. Burada hepimiz canız, birbirimizden ayrı değiliz. Kimse kimseden de üstün değil. Hepinize burada olmaya, buraya sahip çıkmaya, aidatlarımızı ödemeye, gerekli bağışlarımızı yapmaya ve diğer derneklerimiz, ben Kazık'ta da dernek kurmasını istiyorum aslında. Keşke olsa. Alevi Kültür Derneği bizim kökümüz, diğer dernekler dalları olacak zaten. Hep birlikte çalışacağız, birlikte olacağız. Ercan Başkanımın dediği gibi cemevlerimizi de federasyona bağlayacağız. Bunları yapmamız lazım, onları kaybetmeyeceğiz. Başarılar diliyorum, kolay gelsin.
Şimdi arkadaşlar özür diliyorum sizden. Dilek ve temenni bölümünü seçimin hemen arkasından şube başkanının, yani seçilecek olan başkan arkadaşımızın bir teşekkür mesajının arkasından da dilek temennileri alalım. Çünkü köye gitmek isteyen ve oylama için sabahtan beri bekleyen dostlarımız var. Beni de çok sıkıştırıyorlar. Dolayısıyla hemen oylama için hazırlığımıza başlayalım. Sizden özenle ricam bir es verelim, bir mola vermiş olalım. Bu arada oylama sandıklarıyla oylama masaları hazırlanmış durumda. Hazırlıyor arkadaşlar. Orada oylamamıza başlayalım. Bir dakika özür diliyorum, özür dilerim. Pardon, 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 pardon. Pardon. Divanımıza ulaşmış olan, pardon özür diliyorum. Bir iki dakikanızı daha alacağım sizden. Usulen hata yapmayalım çünkü. Divana ulaşmış olan tek yönetim kurulu listesi var. Hasan Çolak Başkanlığında bir listemiz var, mevcuttur. Başka aday olan liste var mı? Başka bir liste var mı arkadaşlar? Okuyacağım. Önce sorayım. Başka bir liste var mı? Üçüncü kez sordum. Yok. Teşekkür ediyorum. Bu listeyi okuyorum arkadaşlar. Hasan Çolak Başkanlığında Yönetim Kurulu Sadık İlhan, Selman Kayhan, Mehmet Nesanır, Hüseyin İnan Çelik, Hatice Göçmen, Ali Demir, Mehmet Uğural, Süleyman Gürbüz, Birgül Yonca Kaplan, Erdal Yıldırım, İpek Serinkoz, Seyfi Eker, Hasan Taş, Tarık Akdoğan. Yönetim Kurulu Yedek Taylan Naaş, Hüseyin Demir, Ceylan İlhan, Nevzat Göçmen, Türkmen Akbulut, Ali Eker, Cemal Yılmaz, Mustafa Mesut Koluman, Feyzullah Yılmaz, Ali Yılmaz, Kemal Duran, Aynur Sönmez, Hasan Hüseyin Koca Akça, Ali Rıza Yolcu, Ali Doğan.
Denetim Kurulu asil liste Hüseyin Bektaş, Mustafa Kemal Şahan, Hasan Çolak. Denetim Kurulu yedek liste Hüseyin Vurucu, Selman Kayhan, Ayşe Türkkan. Disiplin Kurulu asil Bülent İlik, Cemal İlhan, Muhtar Duran. Disiplin yedek Nadir Keskin, Veli Kaygusuz, İsa Uğur. Arkadaşlar, Genel Merkez Üst Kurul Delege listesi 90 kişiyledir. Bunu da söylüyorum. 1. Mustafa Karasu, 2. Sadık İlhan, Selman Kayhan, Mehmet Nesanur, Hüseyin İnan Çelik, Hatice Göçmen, Ali Demir, Veli Doğan, Süleyman Gürbüz, Birgül Yonca Kaplan, Erdal Yıldırım, İpek Serinkoz, Safi Eker, Hasan Taş, Mahmut Kozbaş, Hüseyin Bektaş, Bülent İlik, İsa Uğur, Hasan Şencan, Ersin İlhan, Coşkun Kılıç, Mecit Demir, İsmet Hamurlu, Mehmet Taşdemir, Haydar Aslan, Rıza Demir, Coşkun İlhan, Hüseyin Demir, Ali Eker, Mehmet Torun. 31 İbrahim Halil Özdemir, Canan Ateş, Ali Rıza Kosakoğlu, Fidel Zülfikar Aslan, Mehmet Erkek, Kureş Bozkurt, Eren Ovayolu, Kamber Titiz, Taylan Naaş, Coşkun Eker, Cemal Çolak, Ali Çolak, Sofu Çolak, Vakkas Güler, Garip Yıldırım, Halil Göğüş, İbrahim Kaya, Yılmaz Güler, Cemal İlhan, Mahmut Eren Kaşısarı, Resul Bedir, Selman Eker, Ahmet Çolak, İbrahim Güner, Hüseyin Eker, Cemal Kalkan, Bektaş Kalkan, İlhan Kılıç, Mehmet Doğan, Nazım Çolak, Muhtar Ümmetoğlu, Mehmet Yılmaz Çelik, Gürsel Yılmaz, Kamil Buluter, Cafer Sana, Mustafa Vurucu, Cuma Çolak, Halil Aydoğdu, Aydın Çevik, Mehmet Erçöçen, Yeter Eyüpoğlu, Mehmet Ergün, Haydar Kayhan, Ercan Yürekli, Mehmet Bulgan, Mustafa Kılıç, Hüseyin Öksüz, Ersin Yolcu, Nahsen Kayhan, Yusuf Kayhan, Hüseyin Gezilmez, Ulaş Şarlı, Barış Şarlı, Vedat Karaca, Ahmet Deniz, Yusuf Eker, Ergin Aslan, Mehmet Öztürk, Hasan Çolak, Mahir Yalvaç. Arkadaşlar, verilmiş olan liste bu şekildedir. Listeyi oylamaya sunmuyoruz Emre. Listeyi oylamaya sunmuyoruz. Bu ismine itiraz eden var mı listede?
Listede ismine itiraz eden var mı? Listede ismine itiraz eden yoksa arkadaşlar oylama için Hazirun'u sandık başına davet ediyoruz. Bir dakika, pardon.
Canlar, canlar bir saniye. Aşağıda isimleri bulunan delegeler olarak Alevi Kültür Dernekleri 8. Olan 1. Olağanüstü Genel Kurulu sandık görevlisi olarak Devrim Durmaz, Mehmet Kaygusuz, Ali Kuyulu, Erol Kartal, Deniz Göçmen, İrem Türkkan, Umutcan Akyol, Eren Kartal, Damla Nur Cenç, Sıla Sancar, İlayda Uğur, Elif Gülmez, Timur Ateş, Deniz Çelik, Helin Avaloğlu, Ferhat Oksulu'yu öneriyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.